Aynur merhaba, Işık Üniversitesi iki bin yedi İktisat Bölümü mezunusun. İzleyenlerimiz için kendini ve mesleğini tanıtır mısın?
Tabii ki. Ee, bölümün ilk mezunlarındanım. Ee, şu anda İngiltere'de uluslararası bir yatırım şirketinin finans bölümünde Senior Financial Accountant olarak çalışmaktayım.
Çok teşekkürler. Işık İktisat Bölümünden mezun olduktan sonra yurt dışı kariyerine giden süreci kısaca anlatır mısın?
Bölümden mezun olduktan kısa bir süre sonra İngiltere'de master yapmaya karar verdim. Ee, İngiltere'de birkaç okula başvurmuştum. Ee, Queen Mary University of London Üniversitesi'nden kabul aldım. Ee, Queen Mary University of London Üniversitesi'nde finans ve yatırım bölümünde master yaptım.
Şöyle devam edelim istersen. Işık İktisat Bölümünde aldığın eğitimin yurt dışındaki iş hayatına nasıl bir katkısı olduğunu düşünüyorsun?
Daha önce mezun vermemiş bir bölümün öğrencisi olmak ilk başlarda korkutuyordu ama İngiltere'deki master'ıma ve daha sonraki profesyonel eğitimime kattıklarından dolayı aslında Işık'ta aldığım eğitimin çok yönlü bir eğitim olduğunu, e, akademik kadrosunun öğrencilerle olan ilişkisinin uluslararası düzeyde olduğuna karar verdim.
Peki. Son olarak şunu sormak isterim Aynur. Yurt dışında bir kariyer hedefleyen üniversite adaylarına tavsiyelerin neler olur?
Eğer kesinlikle şu anda yurt dışına karar vermişlerse, e, şimdiden e, belki e, gidecekleri, e, master'a başvuracakları ya da çalışmak istedikleri ülkeyi biliyorlarsa o ülkenin dilini şimdiden öğrenmeye başvurabilirler. E, fakat tabii dil e, genelde konuşuldukça öğrenen yani bir dilde olduğu için e, aslında o ülkeyi e, ziyaret de edebilirler.
Evet.
E,
Erasmus programlarıyla mesela bir Avrupa ülkesi planlayan bir öğrenci belki Erasmus değişim programlarıyla o ülkeyi, e, eğitimi sırasında ziyaret eder. E, orada bir taraftan, e, eğitim alırken üniversitede bir taraftan oradaki hayatı da deneyimlemiş olur. Böyle bir ön tanıma herhalde faydalı olur, değil mi?
evet, o kesinlikle faydalı olur. O kültürü tanıması açısından belki o kısa sürede geçirdiği dönemde oraya ayak uydurabilecek mi? Onu da görmesi onun açısından iyi olabilir.
Çok teşekkür ederim Aynur, bize vakit ayırdığın için. Ee, Aynur'la iki bin yedi, e, İktisat Bölümü ilk mezunlarımızdan Aynur Kozat'la keyifli kısa bir sohbet gerçekleştirdik. Ee, kendisi yurt dışında kariyer hedefleyen üniversite adaylarına, e, kısa ama çok faydalı bilgiler, e, e, verdi. Çok teşekkür ederim Aynur. Görüşmek üzere.